Merhaba arkadaşlar. Bugün Avid 3D kompakt çadır kurulumunu gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Avid Compact 3D çadırımızın içeriklerine bakalım hep beraber. Açtığımız zaman ilk gözümüze çarpan hemen kullanma kılavuzu. Ufak çantada çadırımızın sabitlemek için kullandığımız kazıklar. Bu büyük çantada da çadırımızın yan kazıkları, ana demirleri ve çadırın üst tarafını oluşturan demirlerimiz mevcuttur. Şimdi hep beraber kuracağız.
Evet arkadaşlar, çadırı gördüğünüz gibi kurduk. Şuradaki halkalara köşelerden kazıklarını çaktıktan sonra çadırı sabitlemiş oluyoruz. Şöyle göstereyim çadırın etrafı. Ortalama 2.80 1.80 yüksekliğinde 2.30'da 2.30 bir çadırımız. Şu arka tarafta gördüğünüz gibi penceremiz mevcut. Komple kapatabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde brandasıyla dışarıyı görmek isterseniz bu şekilde de kullanımı sağlanabilir. Kurulum esnasında dikkat etmemiz gereken nokta, kalın olan demirler her zaman için ana gövdeyi oluşturuyor. İnce olan demirler üst çatı kısmını oluşturuyor. Bir de çadırı içeriden bakalım arkadaşlar. Çadırımız içi de gördüğünüz gibi tek kişi için gayet geniş. Şuraya kamp yatağınızı koyabilirsiniz. Buraya masanızı, sandalyenizi koyabilirsiniz. Bunun bir de alt brandası var. Genelde kış aylarında kullanıyorum ben. Soğuk hava gelmesin diye. Şuralarda gördüğünüz gibi şu şekilde yerleri var. Brandada da bunlara takılacak çentikler var. Onları takıp gerdirip güzelce bir şekilde yerleştiriyoruz. <clears throat> Kapı kısmında sinekliğimiz mevcut. Boydan boya komple. Yaz aylarında genelde bu üst brandayı kullanmıyoruz. Üst brandayı genelde gördüğünüz gibi şuralarda yerleri var. İki tane de kazığı var. Bunları gölgelik amaçlı kullanıyoruz. Yaz aylarında, kış aylarında kapatıyoruz. Onun haricinde çadırımız güzel bir çadır. Kompakt bir çadır. Kurulum basit bir çadır. Tavsiye ettiğimiz bir çadır. Daha önce de deneyimleri oldu. Bunun bir üst büyük modeli daha var elimizde. İlerleyen günlerde onların da paylaşımını yaparız. Herkese iyi kamplar.